Bize lazım olmaz mı? Kargamız, daha ismini vermediğim, uzun süredir benimle olan bir kargamız var. Bu kargayı ben e, bulduğumda hemen hemen buna yakın bir formdaydı. E, bir kum sahasında kumun üzerinde ölmüş. E, iç organları falan hepsi kurtlanmış, dağılmış. Güneşte vurduğu için, kumdan da yaktığı için e, böyle kuru bir hal almış. Beni etkileyen kısmı bütün bir şekilde olmasıydı. Mesela hala omurilik duruyor ve böyle oynar bir pozisyonda. Bu omurilik şöyle göstereyim. Buradan başlıyor. Buradan buraya kadar sağlam bir şekilde gidiyor. Bu etkileyiciydi. Kanatları duruyor, gagası. Böyle çok şahane bir şeydi. Hatta tırnakları hala duruyor. Bu tırnaklardan birkaçı kırıldı. Hepsi sağlamdı. Hepsi güzeldi. Ama birkaçı kırıldı. Şimdi ben de dedim ki bunu alayım. Yaklaşık bir, bir buçuk sene bende böyle durdum. Ee, ama bunu sergilemem lazımdı. Bunu bu duvara bir nasıl yapabilirim diye. Uzun zaman sonra Ikea'da şöyle güzel bir çerçeve buldum. Şöyle derin bir çerçeve lazımdı. Çerçeve yapanlara gittim, sordum falan filan ama böyle kargayla gittiğiniz zaman e, bana verdikleri fiyat sadece çerçevesine, bunu çerçevenin içine koymasına bin lira diyen oldu, sekiz yüz lira diyen oldu. Ondan sonra böyle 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 şeydi yani, bunu böyle getirdiğim için beni herhalde bunu bir yerde böyle satacağım ya da iyi bir şey mi olarak gördüler bilmiyorum. Ondan sonra ben kendim nasıl yaparım dedim. Şöyle güzel bir çerçeve aldım. Bulabilirsem arkasına kadife bir kırmızı kadife ya da süet bir bez bulacağım. Sonra bakalım sergileyeceğim. Sizinle de paylaşmak istedim. Belki bununla ilgilenenler olur. Bununla ilgilenenler bana tavsiye eder. Çünkü bunu gördükten sonra böyle bir merakım arttı. Hakikaten böyle o on sekizinci yüzyıl falan insanlar olurdu ya. Tabii biraz gaddarca olan tarafı da var ama ben tamamen rastlantısal olarak bulduğum şeyi yapıyorum. Yoksa ki o dönemdeki insanların e, öldürüp de o mumyalatması veya dondurması falan filan öyle bir şey değil. Tamamen rastlantısal bir şekilde buldum. Bunu çerçeve yapıp evimde veya iş yerimde asabileceğim bir şekle getireceğim. Bununla ilgili deneyimi olan, bilgisi olan, tekniğini bilen olan, mesela bunu yağlamak gerekir mi? Bazı yerlerine bazı ilaçlar sürülebilir mi? Bununla ilgili şeyler var mı? Bununla ilgili olan, bilgisi olan yazabilir.
Yazarsa da e, sevinirim. İletişim kurabilirsiniz Instagram'dan, Twitter'dan vesaire. Teşekkür ederim. Bu videom, bu videom da böyleydi. Kargamız böyle. Şimdilik böyle koydum. Çünkü sizlerden gelen yorumu da bekliyorum. Yani normalde yağ falan da düşündüm. Ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Aslında antik dönemde yapılıyordu. Ölülerde şurada burada çürümeyi daha da yavaşlattığı için diye. Eğer güzel böyle işi bilen birisinin tavsiyesini eğer söylerseniz veya belki ilgileneniniz olursa bununla ilgili bir şey yapmak istiyorum. Şimdi kargamız isimsiz bir şekilde yeniden kutusuna girecek. Çerçevesinin içine girecek. Eğer bakalım bir şeyler bulabilirsek tekrardan çıkarırız. Durum bu. Başka videolarda görüşmek üzere.